Yalın Bey, az önce sözleşmemi imzaladım. Deniz Bey özellikle benimle çalışmak istediğinizi söyledi. Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Defne.
Abi yürü.
Defne bir dur bir dinle.
Abi yürü dedim.
Ha?
Nereye?
Cehennemin dibine abi. Locadan iki kişilik yer ayırtım. Tövbe tövbe yürüsene.
Defne.
Özür dilerimmiş. İyi miyizmiş? İlk gün yaptığı oyun dangalakçaymış. Hah. Bak bu doğru. Dangalak.
Defne.
Hı.
Abim.
Hı.
Ne oluyor lan burada?
Ay bu kadar şefkatle cümleye başlayıp lan ekini ekleyen tek adamsın abi.
Sen de sorumu cevaplayacağına riv riv eden tek kızsın Defne Barutçu. Ne oluyor dedim sana.
Yok bir şey. Dangalak işte. Dangalak.
Beğendin mi yaptığını?
Yeşim sus abicim.
Ha, sus tabii sus. Diyecek bir şeyin yok ya. Anca sus desen.
Düzenbaz, sahtekar, dışı masif, içi sunta, kalas, plaza kalası, tek kütük.
Yahu amma saydırdın, amma saydırdın be. Bir dur da bir dur. Meseleyi anlat.
Ay mesele falan yok abi. Ne halleri varsa görsünler, mesele falan yok. Ay bana ne kem? Ben nasılsa Deniz Bey'le çalışacağım. O sahtekar sunta da Damla şeytanıyla çalışsın. Mesele mi? Değil yani. Bana ne? Çok güzel uydular birbirlerine çünkü harika uydular. Çok yakışlar. Hmm, ne güzel oldu. Mesele falan yok.
İyi ki mesele yokmuş ha. Bir de olsaymış.
Tabii ya. Ay ben bunu nasıl düşünemedim? Tabii ya. Sırf intikam almak için yapıyor bunu. Senden yediği yumruğun intikamını alacak. Benim o sinir suratına çaktığım istifanın intikamını alacak. Başka ne sebep olabilirdi ki? Başka ne sebep olabilir?
Defnem.
Sırf ay ne?
Abicim sakinleş.
Ben gayet sakinim abi.
Belli fındığım. Balıkçı takası gibi dar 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 açıldın gidiyorsun. Tamam da tamam. Sustum. Yürü lan sen de. Ulan bak bacım var arabada, indirme lan beni.
Tamam sakin.
Gördün mü yaptığını? Beğendin mi yani?
Yeşim gelme üstüme. O anlık kızgınlıkla yedim bir alt, tamam mı?
Ha kızdınız yani beyefendi. Acaba sorabilir miyim? Böyle bir öküzlük yapacak kadar kızmana sebep olan şey neydi?
Ya işte her şey kızdırıyor beni. Özel bir şey değil.
Ha yani abisini erkek arkadaşı sanman değil. Ha? O yüzden kızmadın.
Ne kızacağım o yüzden ya? Bana ne ki, ne alakası var?
Ben Defne'nin erkek arkadaşı var dedikten sonra gittin Damla'yı işe aldın. O alakası var canım.
Yo hiç de değil. Ben şey diye, Defne ile anlaşamıyoruz diye.
Ha. Abi.
Hı.
Doğru söylesene. Sen bu Defne'den hoşlanıyor musun?
Kim? Ben mi? Saçmalama, bildiğin çatlak o ya. Ne hoşlanacağım? Burcu! Burcu! Nerede lan bu Burcu?
Buyurun Yalın Bey.
Kim dedi lan size bu diski verin diye?
E, Siz dediniz.
Kes, uzatma. Hemen demo diskini getir bana. Bir dakika içinde o disk masamda olmazsa kendine iş ara.
Sanırım abim Defne'den hoşlanıyor.
Neden şaşırmadım acaba? Ee, bu hali ne peki?
Ay ne olacak? Defne ona kızgın. Bu sabah Damla'yı işe aldığını öğrendiğimde tam araları düzelmişken. Abim şimdi de fark edemediği hoşlanma sinirinde.
Fark edemediği hoşlanma siniri mi? O ne ya?
E, fark edemediği hoşlanma siniri işte.
Ya fark edemediği hoşlanma diye bir sinir tipim var Yeşim.
Ay var tabii. Aa, sen bilmiyor musun o siniri? Bak şimdi. Adam kızdan hoşlanıyor, bir sinirle ortalığı karıştırıyor, kızı sinirlendiriyor. Kız ona sinirli, bizimki kızın sinirinden dolayı daha da bir sinirli. Üstelik niye sinirlendiğini bir türlü anlayamıyor ve sinirini sindiremiyor. Bu sebeple daha da çok sinirleniyor. See?
Si. Hepsine si. Mersi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.